Arkadaşlar şimdi Agar.io'nun ikinci bölümüyle karşınızdayım. Yanımda Salih var.
Selam.
Arkadaşlar uzun zamandır video gelmiyordu. Bunu biliyoruz. Bir de şey tabii benim annem ve Salih'in annesi şey izin vermiyordu.
Hafta içi girmeye.
Evet, hafta içi girmemize izin vermiyor. Ondan dolayı hafta sonu video çekeceğiz. Hafta içi
Hafta sonu bayağı çekeriz. YouTube'dan ayarlarız her gün bir tane diye.
Evet. Evet. Ee, şey arkadaşlar bir de bu cumartesi yani e, tam belki olabilir ama cumartesi veya pazar günü e, korku map'i gelebilir. Minecraft korku map'i.
Bugün de iki video çekeriz.
Evet. E, şey
Birazdan ben server açmış olacağım.
Evet. E, Salih Minecraft server açıyor şu anda arkada. Sen na, şu anda neredesin?
Sör yok. Ee, şu an sol üst.
Sol üstte geleyim.
İsteyen bir dokuzda oynayacağız arkadaşlar.
Evet, bir dokuzda ben
Elytra diye bir şey var. Uçuyorsun falan de, öyle can sıkıntısı ya.
Evet, e, şey arkadaşlar bir dokuz survival yapabiliriz.
Yok, survival eskidi kanka. Ve öldüm. Yine sol üstte doğdum.
Ben zaten sol üstteyim.
Geldim. Bir santim bir şey var.
Öldüm. Arkadaşlar o zaman e, şey yaparız. Uçmacalar yaparız. Aa Salih gel.
Aa kanka.
Afıl.
Abi o uçma map'ini bir bulsak.
E Salih o benim.
Gel. Biliyorum, gördüm.
Öldüm.
Öldün.
Sıkıştırdılar beni.
Sen neden bu kadar çok ölüyorsun kanka?
Bilmem. Turu olsun geliyorum kanka. Vın, vın.
Ben de öldüm. Neredesin şu an?
Tam
Aa, beni yedin. Sonra adam da seni yedi.
senin olduğun hiç farkında değildim. Ben ilerliyordum, içime girdin. Ay.
Kanka çok hızlıyken adamın üzerine doğru space up bug oluyor. Map'in bir ucundan bir ucuna gidiyorsun. Daha demin gördüm. Yaptım gördüm.
Oluyor mu gerçekten?
Hı hı.
Tamam.
Ama küçükken, çok hızlıyken yapacaksın.
He, ben şu anda on dördüncüyüm. Olur mu? on üç.
Ama bir parçan ad- adama gidecek. Tamam olur.
onuncuyum.
Kaç puansın?
He? iki bin.
Aa kanka yanındayım.
Ah merhaba.
Maviş.
Ye. Kanka.
Bir şey olmaz.
Patlatayım kendime.
Hayır. Hayır deyince ne anlıyorsun aga? Veya içine girme.
Kendim verdim. Geliyorum. Aa Salih'e gel. Yanında doğdum.
Hani?
Heyecan diye birisi yedim. Ay yeniden ben yedim.
Heyecan mı heyecan mı?
Bilmiyorum da he, hey diye bir şeydi.
Burası Bağcılar. Welcome to cehennem.
Oo! Yapma.
Aha, this my shit.
Sus kanka sus.
Oldu.
Arkadaşlar bir de neden e, şey olduğunu bilmiyorum. Video çek ay bir önceki videoda neden sesimin az geldiğini bilmiyorum. İnşallah şimdi sesim az gelmiyordur ve kanka iyice karıştı ortalık. Kastı. Bu arada yirminciyim. Küçük parçalarla yirminciyim. Asaleye! Kanka sen neden konuşuyorsun?
Abi konsantre oluyor.
He?
Sonra bok çıkıyor.
<laughs> Bak çıkıyor. Bir dakika arkadaş. Durdurdum, bekle. Kanka.
Efendim.
Gel. Bir dakika. He, arkadaşlar. Ee, şey geldim. Arkadaşlar bir de zaten gördünüz. Camtasia ile çekiyorum. Ee, bir de bende F dokuz bozulduğu için e, şey F dokuz bozulduğu için öyle yapıyorum. İçine kaçtı F dokuz tuşu. Salih.
Efendim.
F dokuz tuşu bende içine kaçtı. Ondan dolayı
Hı. Sonra çıkamamış mı?
<laughs> aşağıdan şey F dokuz tuşunu açıp da yapıyorum. Ondan dolayı özür dilerim arkadaşlar. F dokuz tuşu yüzünden.
Bugün de ölmedim anne.
Ölüyordum.
<laughs> on üçüncüyüm ben.
Altıncıyım. Üçüncülükten düştüm. Lanet olsun bu hayat. Lanet olsun bu sevgi. Dırım dır.
Kanka neredesin? O kanka ayı kadar birisi geldi ama beni yiyemedi.
Kanka. Agar.Pro mu?
Yok, G S.
Kırmızı.
İkinci G S.
Biliyorum. Ben işte onların üstündeyim. Sağ üstte Agar.Pro bölümde yedi.
Aa! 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 Sekizinciyken öldüm.
Bu hayatta her şey olabilir. Bot da çıkabilir.
Allah kahretsin ya. Yeter be. Adım ne yapacağım biliyorum.
Abi düşünsene iPhone dört, altı S Plus alıyorsun. Ona dört bin altı yüz lira veriyorsun ya.
Ha.
Kutuyu bir açıyorsun abi. Hıyar çıkıyor. Ne yaparsın?
<laughs> Tövbe tövbe tövbe. Sen ne yaparsın?
Ben ilk başta gülerim, ağlarım, küfür ederim, mahkemeye veririm.
Ben ne yaparım biliyor musun?
Ne yaparsın?
Bak e, ilk gülerim. Gülerken tabii ağlarım ben. Sonra e, şey orayı ararım. Derim e, sizin iPhone ka kaç iPhone? iPhone kaç? Kanka.
iPhone altı Plus.
iPhone
altı S Plus pardon.
işte o, o şey onun kutunun içinden hıyar çıktı derim. İnanmazsanız aa Salih'e gel.
Aa kanka sen misin? Gel yukarı doğru.
İnanmazsanız kendiniz bakın derim. Ee, şey WhatsApp'tan fotoğrafını atarım kanka, gelemiyorum. Fotoğrafını atarım. Onlar bu bizim onlar bu bizim malımız derse, ay bu bizim malımız demezse paramı paramı geri verin derim.
Ben de öldüm.
Eğer paramı da vermezlerse şikayet eder, paramı alır kendime yine bilgisayar alırım. <laughs>
Kanka ben bir bilgisayar alacağım, çok deli.
Ha.
Sana da yolladım hatta.
Yo, yollamadı.
Biraz yukarı çık ya da biraz video bitsin yollarım kanka.
Tamam.
Bu arada bakayım. Server'da iki yüz yirmi altı şey kalmış, yani beş yüz saniye falan.
Aha.
Gerçekte.
Kanka ben bir şey deneyeceğim.
Ne diyeceğim?
Birinci şey birinci olunca full space atsak e, bir şey olur mu? Şaka yapıyorum ben, biliyorum ölürüz. Kanka.
Kanka öyle bir şey olmuyor. Ben hep denedim.
Bir git ya.
Evet.
Sen
Her birinci olduğumda kendime adamı veriyorum derken hep space atıyorum sonra. Eee, bu çıktı.
Ben kendim
Aa, beni yemeye çalışıyordu ama öldü. Sök sök sök.
ben kendim Aa, yeni skinler gelmiş kanka.
Aa, bana bağırdılar. Efendim?
Yeni bir sürü skin gelmiş.
E ne yapalım öyle mi?
Ben yeni skinlerden alacağım.
Ne yapak öyle mi?
Aa, yeni gelmemiş.
Zah! Zah! B C K sen beni yemeye çalışmak. Fenerbahçe.
Oh, bir la la koçi çakale la koçi. Ben ne diyorum acaba ya? Arkadaşlar bir de size bir şey söylemek istiyorum. Arkadaşlar, arkadaşlar, ha, tamam. Sesiniz geliyor artık. Arkadaşlar şey, eğer elli aboneye ulaşırsak veya yüz aboneye teker teker hem Salih hem de ben müsait olduğumuz zamanlarda, yani müsait olduğumuz derken telefonumuzun şarjı varken filan e, vlog çekeceğiz.
Ve
Değil mi?
o değil de canlı yayın yapacağız.
Evet.
Ee, bir de şey yapacaktık. Ne yapacaktık kanka?
Arkadaşlar bir devam ediyorum.
Çekil.
Arkadaşlar geldim. Nefes nefeseyim. Bir yere gittim mi arkadaşlar? Kanka Emre diye birisi sana Salih diyor.
Nereden biliyorum?
Altta yazıyor.
Hani? Aa tamam.
Bir de daha demin Emre beni yedi. Emre kim?
Bilmiyorum.
Sınıfta arkadaşım falan mı? Neredesin?
Kanka bir dakika.
Arkadaşlar Salih bir yere gitti. Ben de şuradan yemekleri kapayım da. Salih kaçıncı? Aa, listede yok. Ay. Arkadaşlar bir de sanırım Salih bir şey diyecekti. Ee, sanırım hani e, şey arkadaşlar he,
Kanka hadi bu videoyu da burada bitirelim.
ben bir dakika bir şey söylüyordum. Arkadaşlar e, şey yapıyor. Salih sen e, premium çekilişi mi yapacağız demiştin?
Aha.
He, arkadaşlar e, şey bir iki yüz abone falan olursak premium çekilişi yapabiliriz. Değil mi?
Aynen.
Bekle, ben şurada bir kendimi patlatayım. Dur, kendimi patlatayım. Sonra bitirelim kanka. Ben bin parçaya bölündüm. Yiyin beni, yiyin beni, yiyin beni.
Ya ben ya ben
Sus ya.
ye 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 ben ye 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 ben
Ya ben, ya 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 ben.
ya ben ya ben ya ben.
Ya ben, ya ben. Ha. Arkadaşlar, e, şey, dur ne diyeceğimi unuttum. Heh.
Bu videonun da sonuna geldik.
E, bu videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Salih bir şey demek istiyor musun?
Ay.
Arkadaşlar neden bu kadar bu video kısa oldu diyorsanız, çünkü birazdan da bir tane daha video çekeceğiz. Minecraft videosu.
Aynen.
Arkadaşlar e, görüşürüz. Aa, bir dakika.
Bye bye.
Görüşürüz.